Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bir konuğum var. Ecrin var yanımda. Ecrin kendisi kuzenim olur bu arada. Bu videoda kuzenimle çekeceğim. Gizli yerleri tanıtacağız. İlk durağımız neresi?
İlk durağımız neresi olsun? Şu yeni gelen güncellemedeki yer olsun. Gel.
Tamam, bu arada biraz cüceyim arkadaşlar, kusuruma bakmayın. <laughs> Boyumu büyüteyim mi?
Dur ben de hatta cüce olayım.
Tamam, sen de cüce ol.
Gel şimdi.
Kardeşiz.
Beni takip et.
Tamam, ediyorum. Geldim.
Hep şu kasayı patlatmak istedim. Bir dakika ben şunu bir patlatayım.
Senin böyle takıntı var arkadaşlar.
Patlıyor mu?
Gördüğü bütün kasaları patlatıyor. Yoksa murada eremiyor. Konuşamam.
Gel şimdi bu kasanın üstüne zıpla bak. Oo.
Vey. Ben...
Kasanın üstüne zıpla.
Ha, tamam. Ay. Lan ben bir yere düştüm.
Oo.
Ha, üçgen. Çok dar yerleri sevmem.
Tamam bir şey olmaz. Burası bir. Gel kucağıma iki dakika.
Geldim.
Gel kucağıma. Gelmedin.
Atmadın ki istek.
Attım.
Atmadın.
Neyse tamam gel gel yukarı gel.
He, bende alanlar kapalıydı da pardon.
Gel şimdi şuranın arkası.
O yüzden burayı biliyorum. Buraya arkası ama ben giremiyorum. Hiçbir zaman buraya giremem. Heh, tamam girdim nihayet, zar zor. Sen Arda sesin gitsen de tamam, okey.
Merdivenlerden çık.
Dakika, çıkamıyorum. Ben niye çıkamıyorum ya?
Bir bana bak.
Arkadaşlar ben niye çıkamıyorum?
Merdivenlere çık.
Yok, beni oyun almıyor. Heh, tamam çıktım.
Anladım. Ben de bu sefer çık.
Geri düştüm. Yukarıda ne var bana anlatır mısın? Ben hiç yukarıya çıkamadım.
Bir dakika ben seni... Şimdi sana kabul et dediğimde kabul et.
Evet.
Kabul etme ya.
<laughs> Tamam sen çık, bana oradan gönder. Göndersene. Küçük adam. Küçük adam.
Et. Et.
Ettim. Hı, tamam. Evet arkadaşlar. Çıkmayı bir türlü beceremeyen Cemre.
Şimdi ben
Neyse.
bir bana bak bir bana.
Hı, ne oldu?
Para bizde, şöhret bizde.
Para saçıyor ya. Terbiyesiz. Parayı bulamayanlar var. Neyse.
Ha, gelsinler bakın buradan alabilirler.
Bir şey diyeceğim. Yani bu bizim ne işimize yarayacak şimdi?
Bak.
Aa, bir sürü para var. Zengin olduk kuzen. Zengin olduk.
Bak makineden şimdi paralar kopacak. Bak.
Kopacak da nasıl bir Türkçem var ya.
Şey, işte.
<laughs> Kuzen sen Türkçe öğretmenin bu videoyu izlerse sana ne tepki verir acaba? Ben hem inemiyorum hem çıkamıyorum da. İkisini de yapamıyorum. Lan ben dondum.
Ne kadar beceriksizsin.
<laughs> Evet, çok beceriksizim. Yeni mi fark ettin? 10 yıllık kuzeninim. Lan ben yürümüyorum. Benim karakter yürümüyor. Benim karakter bug'a girdi daha demin.
Şimdi gel.
Arkadaşlar lan ben bu telefonu döveceğim.
Arabaya gel kardeş.
Evet, bekle geliyorum.
İnşallah.
<laughs> Bugün geleceğim. Geldim. Şimdi sıradaki durağımız neresi?
Şimdi sıradaki
Oraya gidene kadar ben videoyu durdurayım. Orada başlatayım bence. Evet, burada nasıl bir gizem var? Bana anlatır mısın? Hiçbir şey anlamadım. Beni buraya getirdin bir mahalle yukarıya.
bu yeni gelen füzede.
Evet, bu ev.
Füzede
Ben bu eve girince çıkamıyorum. Beni bu eve sokma.
Kayboluyorsun içinde çünkü değil mi?
Evet, evin şeyi var, girişi var, çıkışı yok.
Ya Cemre sen acaba neredesin? Sesin böyle bulanık geliyor.
Mutfaktayım. Nerede olabilirim sence?
Gel kucağıma.
Gıcıgıma nasıl bir Türkçe var çocuğum senin? Sen Türkçe hocanı arayacağım bu videodan sonra.
Türkçem ezil. Tamam şimdi buraya geliyoruz.
Oha. Ben buraya hiç gelemem.
Bir alt katına.
Ben hep yere düşüyorum. Ne zaman bu eve girsem hep yere düştüm öl. Yere düştüm öl.
Dur bir dakika ben şu an...
Burası neresi lan?
Ha burası.
Buharlı bir odadayım şu an. Zombi odası.
Şimdi bütün merdivenlerden atla, beni gördün.
Aa, evi buldum.
Gel şimdi bir tane daha atla.
Evet, geldim.
Burası.
Maşallah nasıl evimi atla atla doyamadık.
Gel şimdi.
Bu ev premiumlu olsa alır mıydım?
Bak şimdi şuranın içine gir.
Her yere de giriyoruz.
Bak.
Delik. Ananı. Küfür ettim yanlış. Boşluk.
Şimdi bak bir bana bak bana.
Görüyorum.
Çık oradan.
Çıktım.
Çıksana kızım oradan. Bak şimdi şuraya da girebiliriz.
Çıktım. Nereye?
Tamam çıktın anladın.
<laughs> Tamam anladım. Oraya giriyoruz. Her yere giriyoruz. Bütün deliklere girebiliriz arkadaşlar.
Buraya da girebiliriz. Buraya da girebiliriz.
Maşallah eve de her yere boşluk yapmışsın. Oyun yapımcısı. Buraya da gireceğim. Burası neresi?
Alt kat mı?
Lan.
Ay buraya girmeyelim ya.
Ödüm koptu. Çık çık.
Giriş var çıkış yok.
Çık. Ananı avradı. Kanka evi silsene. Kayboldum, evi sil. Evi sil, çıkamıyorum, evi sil.
Bekle. Gel kucağıma.
Gıcıgıma.
Peki ben seni kucağıma aldım. Ben nasıl çıkacağım?
İşte nasıl çıkacağız, evi sil işte.
Son pişman. Şimdi sen eve al.
Ya ben ev almayayım ya. Ha, o evi mi?
Dur bekle sakın. Bir dakika tutma, ben bir şeye bakacağım. Hangi ev alabilirsin?
Tamam bekle. Şu an boş boş evlere bakıyorum. Ya bu evin bir şey diyeceğim.
Bak.
Hayaletini gördüm ya. Çok kötü.
Cemre.
Efendim.
Şimdi şu kreş gibi olan ev var ya.
Kreş diyelim.
Onun bir üstündekini al.
Ben yanlışlıkla kreşi aldım.
<laughs> Ya onun bir üstündekini al.
Kreşin bir üstündekini alamıyorum şu an. 9 saniyemiz var artık.
Neyse artık yapacak bir şey yok.
Neyse 9 dakika sonra biz bu deneyi yaparız.
Niye böyle?
Abi bir şey diyeceğim, çok hızlı koşuyorum lan.
Bir şey söyleyeceğim. Oyunda acaba Cemre,
Efendim.
oyunda şu an senle benden başka kimse yok.
Cidden mi?
Oyuna katılımcılar
Oha! Cidden. Oyun bizim artık. Yuppi. Ben de diyorum niye kimse yok oyunda. Saat kaç ki? Bir dakika bakmam lazım.
Saat 10, 10, 11 buçuğa geliyor.
11'e biz bu video... 11'de kimse oyuna girmiyor mu? 11'de herkes yatıyor mu? Ay anam.
Yok, genelde saat 1-2 gibi girenler de var.
Ben giriyorum. Ben 1-2'de parkur atıyorum.
Bence sabahtan beri
1-2 parkur atıyorum. Milletle kavga ediyorum.
aferin, iyi yapıyorsun.
Çok iyi değil mi?
Tebrik ettim sen.
Çok başarılı bir insanım. 1-2'de oyuna giriyorum. Milletle kavga edip çıkıyorum oyundan.
Şu an araştırıyorum.
Şurayı bilmem de yoktur herhalde. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum.
Burası.
Arkadaşlar bir iki dakika biriyle kavga edip geldim.
Tamam haydi gel gel. Sen bu videoyu bence yayınlama, hep bütün videolarında kavga ettim.
Tamam. <laughs> Evet. Her zaman kavga ediyorum ve videom böyle bölünüyor.
Tamam. Dur ya, elime bir kamera gibi bir şey alayım.
Ben alayım mı?
Tamam aldım.
Aldım. Şu an nereye gidiyorsun? Burada bir yer vardı ama tam hatırlamıyorum.
Bir yere gitmiyorum. Bir yere gitmiyorum.
Allah bilir nereye. Allah aşkına.
Şimdi ben sana son, bence ne yapalım biliyor musun? Son yeri de gösterelim.
Son dedi ve sustu. Kanka, şş, alo. Şş.
Ha,
Geliyor mu sesim?
geliyor.
Tamam, bir gitti de sesin o yüzden.
Son şeyi de gösterelim artık.
Video biter.
Bak şimdi. Bak.
Bu ne nerede lan?
Polis karakolunun merdiveni bak.
Oha, ben burayı hiç görmedim. Ne yapıyorlar burada, molada şey mi yapıyorlar?
Çok kişi de gör.
Burada bir iki maç atalım. Telefonda böyle oyun oynayalım. Falan mı diyorlar polisler? Öğle molasında bunu mu yapıyorlar acaba?
Ya gel son bir yer daha göstereyim, bitirelim.
<laughs> Tamam hadi göster. Biz göstermeye doyamıyoruz sanırım.